Arkadaşlar herkese merhaba. Adıyaman Gölbaşı ilçesindeyiz. Deprem bölgesindeyiz. Gölbaşı Belediyesi'ne ait bir parktayız. Bu parkta muhteşem şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Bu parkta koordinatör Mustafa Hocam'la beraberiz. Neler oluyor hep beraber şimdi birazdan Mustafa Hocam'dan dinleyeceğiz. Mustafa Hocam, malumunuz altı Şubat'ta deprem meydana gelmişti. Tabii bu depremden hem ilçemiz hem de on bir tane ilimiz çok ciddi manada etkilenmişti.
Evet.
O tarihten bugüne çok fazla kayıplarımız oldu. Tabii insanlarda ciddi manada bir moral bozukluğu var, psikolojik çöküntü var ister istemez. Tabii bundan çocuklarımız da etkileniyor.
Hı hı.
Ama her şeye rağmen ne yapıyoruz? Ayakta durmaya devam ediyoruz. Çünkü hayat devam ediyor. Tabii hayat devam ederken de ne yapıyoruz? Bu hayatı güzelleştirmek adına birçok böyle etkinliklerimiz, faaliyetlerimiz oluyor. Burası Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesinde biz Gölbaşı ilçesindeyiz. İmkanlar çok ama çok kısıtlı. Çünkü şehrin her tarafında altyapı çalışmaları var. Bir taraftan yıkımlar var. Bir taraftan şehri imar açısından yaşanabilir hale getirmeye çalışan görevlilerimiz var. Bunların içerisinde ne yapıyoruz? Çocuklarımızın psikolojisini, çocuklarımızın neşesini, mutluluğunu sürekli kılmak adına siz de burada çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
O yüzden sizin çalışmalarınızı biz buraya gelip bizzat yerinde görmek istedik. Burası nedir, ne değildir bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki Mehmet Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaşamış olduğumuz bu doğal afet sürecinde bütün bu süreci yaşayan bütün Türkiye'mize geçmiş olsun diyoruz.
Hı hı.
Biz burada daha önce de bizim bir sanat atölyemiz vardı depremden önce Adıyaman Gölbaşı'nda.
Hı hı.
Güzel bir sanat aktivitesi ilerliyorduk biz çocuklarımızla.
Hı hı.
Depremde ağır hasarlı oldu sanat atölyemiz.
Evet.
Ağır hasar olduğu için bazı malzemelerimizi kurtardık, bazılarını kurtaramadık biz. Depremden sonra tekrardan öğrencilerimiz için bir sanat atölyesi açmak için çok uğraştık.
Hı hı.
Ama öğrencilerimiz için en güvenli bir alan seçmeye çalıştık. Bu süreçte birçok yere gittik, birçok binaya girdik.
Hı hı.
Ama hala risk taşıdığını öngörerekten sonra belediye başkanımızın yanına gittik.
Daha önceki yeriniz bir binanın çatı katındaydı.
Evet, çatı katı olarak biz orada, atölyemizin ismi de çatı katıydı.
Çatı katı atölyesiydi.
Çatı katında biz sanat eğitimi veriyorduk öğrencilerimize.
Orası depremden dolayı ağır hasar aldı.
Doğrudur.
Sonra e, ne yaptınız? Bir karar verdiniz. Bu
Yani deprem sürecinde biz olası problemleri gördük, yaşadık, birçok şeyden etkilendik. Ee, bu süreçte bütün insanlar etkilendi yani.
Hı hı.
Sadece burada yaşayanlar da değil. Ama bunun kalıntıları da oldu.
Hı hı.
Yani insanlarda psikolojik olarak, işte fiziksel olarak Bayağı bir etkilendiler.
Hı hı.
Bunların yanında çocukları da gördük. Çocukların da daha fazla etkilendiğine şahit olduk. Biz normalde atölyemiz yıkıldığı için tekrardan bu süreçte, bu yaşadığımız süreçte bu işin içine girmeyi pek planlamıyorduk. Bir sanat atölyesi kurup çocuklara bir iyileştirme, sanat terapisi gibi bir alan oluşturmaya çalıştık.
Tamam.
Bu süreçte Gölbaşı Belediye Başkanımız İskender Bey'in yanına gittik.
Hı hı.
Fikirlerimizi sunduk. Projelerimizi anlatınca o da uygun gördü. Sağ olsun bu parkı bize tahsis etti. Belediye Başkanı eşi Raziyan da bize çok yardımcı oldu. Gölbaşı İlçe Kaymakamımız Sayın Tarık Burak Seyhan Bey'in yanına gittik. O da bize gereken yardımlarda bulundu.
Hı hı.
Aynı zamanda AFAD'la iletişime geçtik. AFAD Müdürümüz Sayın Şevki Cölekoğlu vardı. Müdürümüz, o da bize sağ olsun geri çevirmedi. Bize konteyner tahsisinde bulundu.
Hı hı.
Süreci böyle başlattık. Bu yaşamış olduğumuz deprem felaketinden sonra çocuklarımızı bir sanat terapisi adına onların yaşamış olduğu içsel duygularını dışa yansıtıp biraz daha iyileşmesi adına atölyemizi kurduk.
Hı hı.
Çocuklarımızla burada sanat adına bazı şeyler yapıyoruz. Bunların içinde kara kalemi var, sulu boyası, pastel boyası, akrilik boyama, parmak boyama, kolaj tekniklerimiz var. Aynı zamanda burada Gölbaşı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde halk eğitim destekli kurslar da veriyoruz.
Burada gördüğüm kadarıyla üç tane konteyner var. Bu üç tane konteynerin içerisinde böyle sanatsal çalışmalar yapıyorsunuz. Ee, burada çocuklarımız tabii kendilerince böyle resim çiziyorlar. Sanatsal faaliyette bulunuyorlar. Depremin o yıkıcı etkilerine rağmen böyle burada kendilerini rahatlatan, ruh dünyalarına gelişmesine yardımcı olan faaliyette bulunuyorlar.
Burada sadece resimin alanı değil de çocukların resim sanat alanı, yani sadece boyama değil, seramik alanında da biz çalışmalar yapıyoruz. Seramik olarak özel kil yetiştiriyoruz. Çocuklarımızla seramik çalışmaları da yapıp o kille güzel çalışmalar çıkarıyoruz.
Tamam. Tabii hocam bu arada ben e, çocuklarımızın yüzlerini çekmemeye çalışıyorum ki e, yaşları küçük olduğu için e, çocuklarımız böyle burada çalışmalarını yapıyorlar.
Hı hı.
Burada hangi yaşlar için çalışmalar yapıyoruz hocam?
Tabii ki bizim üç yaşında da öğrencimiz var ve on on iki yaş aralığında da öğrencimiz var. Şu an on sekiz yaşında olan öğrencilerimiz de var. Özellikle gruplara göre, yaş gruplarına göre gruplarımızı ayırıyoruz.
Hı hı.
Kendi akranlarıyla birlikte gelip sanat etkinlikleri yapıp güzel vakit geçirmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
on sekiz yaş üstü öğrencilerimize Güzel Sanatlar Fakültesine yönlendirmeye çalışıyoruz. Onların geleceğine bir ışık tutup ilerleyen hayatında daha iyi yerlere gelmeleri için çaba harcıyoruz.
Hı hı. Evet, şimdi burada bir tane öğrencimiz kendi çalışmasını yapıyor. Hemen öğrencimize burada bize ne çizdiğini sormak istiyoruz.
Şey burada renkli böyle üstüne desenler olan bir kuş çiziyorum.
Hı hı.
Baykuş gibi bir şey <laughs> maalesef.
Peki bu baykuşumuza bir isim verelim mi biz?
Olur aslında.
Ne olsun bu baykuşumuzun ismi?
Hmm, go olur bence.
Tamam, Go olsun.
Burada papağana benzer ama e, bir şey çiziyoruz.
Tamam. Rengarenk çiziyorsun değil mi?
Evet. E, çiz- bugün çizgi çalışması yapıyoruz.
Tamam. Peki sen bu çizgi çalışmasını yaparken ne hissediyorsun?
Mutlu hissediyorum. Üzüntüleri geride bırakıyorum bazenleri. Yani üzüldüğüm anları unutuyorum.
Evet hocam, şimdi bu konteynerimizde ne tür etkinlikler yapıyoruz?
Bu konteynerimizde çocuklarımız için zeka oyunları, bilişsel ve zihinsel olarak kendilerini daha iyi geliştirsinler diye satranç, mangala, dama ve farklı oyun tarzlarında zeka oyunları getirdik. İşte şekilli kartlarımız var, puzzle etkinliklerimiz var. Öğrencilerimiz bu konteynerimize de severek geliyorlar. Mola verdiğimizde dahi çocuklar kendilerine aslında bir oyun oynayaraktan bilinçsiz bir şekilde de olsa aslında güzel bir aktivite yaptıklarının farkına varıyorlar yani.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğümüz üzere burada konteynerları dolaştık. Çocuklar için yapılan etkinlikleri gördük. Burası bir deprem bölgesi. Deprem bölgesi olmakla birlikte Güneydoğu Anadolu'nun bir ilçesi. Burada imkanlar maalesef çok kısıtlı. Tüm bu kısıtlı imkanlara rağmen böylesine e, benim gözümde kahraman gibi öğretmenlerimiz sayesinde e, hem depremden etkilenmiş e, çocuklara hem de bölgenin e, çocuklarına e, bu tarz sanatsal etkinlikler yapılıyor buralarda. Tabi bu sanatsal etkinliklerin çok ciddi manada çocukların gelişiminde faydası olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden de desteklenmesi gerektiğine inanıyorum.
Bu manada ben hem yerel yönetimlere hem idari yönetimlere çok ciddi manada görev düştüğünü düşünüyorum. Bunların desteklenmesi lazım. Buralara kaynak aktarılması lazım ki e, toplumsal olarak hep birlikte bu yaraları saralım, bu zorlukların üstesinden gelelim. Şimdi parkın diğer bölümüne geçtik. Burada da yine e, sanırım yetişkinler için mi çalışmalar yapıyoruz hocam?
Yani yetişkinler için e, üniversite hazırlık, Güzel Sanatlar Lisesi'ne hazırlık bölümü için biz bu konteynerimizi ayırdık.
Hı hı.
Aynı zamanda bu konteynerimizin içerisine lavabo, yani su sistemi döşedik. Öğrencilerimize burada seramik çalışması da yapıyoruz. Özel kil getirtiyoruz biz çocuklarımız için. Şöyle çalışmalar çıkarıyoruz. Bunlar da ilkokul, ortaokul öğrencilerinin çıkarmış olduğu güzel vazo bardaklarımız ya da normal kil çalışmalarımız.
Hı hı.
Bunun gibi birçok aktivite yapıyoruz burada sanat adına.
Hı hı.
Bu üniversiteye hazırlanan bir öğrencimizin çalışması şu an yeni başladı kendisi.
Tamam.
Şöyle farklı tarzlarda bu imgesel dediğimiz bir çalışma. Göstermiş olduğumuz çalışması. Bunlar figür çalışmalarımız.
Tamam.
Bunları yarın üniversite sınavına girdiğinde sorulacak imgesel çalışması için bir öngörü, bir ön çalışma bunlar. İlerleyen zamanda neler yapacağı, nasıl sınavda neyle karşılaşacağı adına biz bunları öğrencimize öğretiyoruz.
Hı hı.
O da şu an bunlarla çalışıyor. Örnek olarak bir insanın yüzünde burun nasıl çizilir? Yandan burun, karşıdan burun, kırk beşlik açıdan burunlar nasıl çizilir diye birebir gösterip işte öğrencilerimizi üniversiteye hazırlıyoruz burada.
Hı hı. Evet. Buradan tabii e, öğrencilerimiz üniversiteyi kazanıyor. Oradan yurt dışlarına kadar gidebiliyor.
Evet, ilerleyen, ilerleyen dönemlerde yurt dışı ile ilgili bir projede yapmayı düşünüyoruz yani.
Artık ondan sonrası. Hı hı.
Atölyemizin kedisi Pastel.
Pastel.
Parkımızı da aynı zamanda biz e, buranın bir sanat atölyesi, bir sanat parkı haline çevirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden buraya biz duvar sanatı da yapıyoruz.
Hı hı.
E, Uğur hocam var burada çalışan. Uğur e, Atmaca öğretmenimizle beraber biz bu işi yürütüyoruz.
Hı hı.
Uğur hocamız ve ben elimizden geldiği kadar parkımıza duvar sanatı yapıp e, burayı bir gençlerin gelip, çocukların, küçüklerin, büyüklerin gelip burada güzel bir vakit geçirip sanatla iç içe olduğu bir ortam yaratmaya çalışıyoruz biz burada.
Hı hı. Bunları siz çizdiniz değil mi hocam?
Evet, bunlar tamamen bizim tasarımlarımız. Hala da devam ediyoruz.
Çok güzel olmuş.
Sol tarafa bakarsanız, sol tarafta e, yine bir duvar sanatı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şu an yarım bir şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deprem bölgesinde üç tane konteynerla başlayan bir mücadele var burada. Bu konteynerde çok ciddi manada sanatsal çalışmalar yapılıyor. Bu sanatsal çalışmaların baş aktörü ben Mustafa hocamıza çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Gölbaşı öyle bir yer ki tiyatrosuyla, resmiyle, şiiriyle, müziğiyle birçok sanatçı insanın yaşadığı bir memleket burası. Ben o yüzden memleketimizin insanlarıyla gurur duyuyorum.
Evet.
Elimden geldiğince de böylesi kısıtlı imkanlar içerisinde yapılan bütün sanatsal çalışmaları ben desteklemeye çalışıyorum. O yüzden e, siz değerli takipçilerimizden e, bizlerin nacizane istekleri nedir? Buradaki depremzede çocukların gelişimlerine katkıda bulunmak amaçlı kırtasiye masrafları olabilir. Bunları belki sağlayabiliriz. Yöneticilerimizden bu tarz yerlerin desteklenmesi adına ben biraz daha böyle ilgi, özen, alaka açıkçası bekliyorum. Onları ben ifade etmek istiyorum. Bu doğal ortamda bu yeşili görerekten, çimenleri görerekten, ağaçları, kuşların seslerini görerekten pastel kedimiz var burada. O da bizi dinliyor. Pastel kedimizi de çekelim. Ee, burada kedilerimiz eşliğinde sanatsal çalışmaları yapabiliriz değil mi hocam? Her türlü imkansızlığa rağmen bunların üstesinden gelip bu tarz sanatsal çalışmalara destek vermemiz gerektiğine inanıyorum. Bizlere böyle bir yeri hazırladığınız için, imkansızlıklar içerisinde burayı bizlere sunduğunuz için, çünkü ben biliyorum buraların parke taşlarını da siz kendiniz bizzat ellerinizle döşediniz öğretmen olmanıza rağmen.
Teşekkür ederiz.
Ee, yani takdire şayan bir burada performans gösterdiniz Gölbaşılı öğrencilerimiz için. O yüzden çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Mehmet Hocam, siz de bize vakit ayırıp gelip böyle güzel bir şey yapıp bizi ciddiye alıp e, bizi tanıttığınız için biz de size çok teşekkür ederiz.